Merhaba, bu derste Scratch'te bir oyun yapacağız. Onun için öncelikle bir arka plan, sonra da birkaç tane de karakter çizmek istiyorum. Arka plana tıkladım. Öncelikle arka planımızı halledelim. Düzenleye geldim. Düzenleden bir renk seçiyorum. Örneğin bir yeşil renk ve burayı boyadım. Daha sonra da bir kare çizgisi alıyorum ve burada bir renk seçimi yapıyorum. Yol çizeceğim çünkü. Ve sahnenin ortasına denk gelecek şekilde bir yol çizdim. Aynı zamanda tam ortaya beyaz bir çizgi çizmek istiyorum. O yüzden çizgi aracını aldım ve beyaz bir renk seçtim. Ayrıca çizgi aracının boyunu da şuradan fırça boyundan değiştirebilirsiniz. Ben biraz daha kalın yapmak istediğim için bunu değiştirdim ve Shift tuşuna basarak bunu düz çizgi çizmeyi yapabilirsiniz. Yani düz olarak çizmek istiyorsanız Shift tuşuna basılı tutun ve aşağı doğru çekelim ve tamam dedim ve arka planı bu şekilde bitirmiş oldum. Şimdi ben kediyi kullanmayacağım. Kediyle işim yok. O yüzden de ben bunu silmek istiyorum ve sildim tamamen. Sahnemden çıktı. Şimdi yeni karakter çize tıklıyorum ve burada bir çöp adam çizmek istiyorum. Önce bir kol ve gövdesini çizelim yine. Ben burada Shift tuşuna basıyorum tabii ki. Kullanıyorum bunu çünkü düz çizgi olsun diye biraz da. Evet, gövde ve kolları böyle artı şeklinde bir çizdik. Daha sonra bacaklarını çizeceğim. Şöyle ve şu şekilde. Ayrıca burada bir çember alıp siyah renge boyayıp burada da bir kafa oluşturmak istiyorum. Göz kararı çizimim bu şekilde olmuş oldu. Güzel de oldu ve bunu şu kenara aldım. Daha sonra iki tane araç çizeceğim. Yolumuzda araçlar gidip gelsin diye. Tekrar çizim araç çubuğunu aldım. Yeni karakter çiz. Yuvarlak çizim aldım ve burada bir kırmızı rengi alıp şöyle bir şey çiziyorum arkadaşlar. Ve sonra aynı siyah rengi alıp şurada küçük bir yuvarlak çizip bunu damgayı kullanarak, damga aracını da burada kullanmış oluruz, hem öğrenmiş olursunuz. Bunu kopyalıyorsunuz aynısından birkaç tane daha. Gördüğünüz üzere tekerlekleri yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4 dedim. Şurada artık işim kalmadığı için bunu silebilirim. Sildim ve tamam dedim. Evet, sahneme bu şekilde gelmiş oldu. Ben bunu yukarıdan arkadaşlar şöyle yönünü dikeye doğru çevirmek istiyorum ve çevirdim ve bu burada dursun. Sonra bir tane daha araç çizeceğim. Onun için tekrar açtım. Ve burada bu sefer de aracım mavi olsun istiyorum.
Olmadı. Mavi rengi tıkladım. Evet, mavi aracımı çizdim. Tekrar tekerlekler için bir siyah renk seçtim. Kenarda bir siyah renk. Ve burada damga aracını kullanarak aynısını ne yapıyorum arkadaşlar? Kopyalıyorum. Şöyle tekerleklerimi çizmiş oldum. Şununla işim kalmadı. Bunu da artık buradan silmiş oldum ve tamam dedim. Evet, aracım gelmiş oldu. Yine aynı şekilde bunu da yönünü yukarı doğru, yani dikeye çeviriyorum arkadaşlar. Bu da şurada dursun. Şimdi burada <clears throat> çöp adamımızı klavyede sağ sol aşağı yukarı ok tuşlarını kullanarak hareket etmesini istiyorum. O yüzden buna tıklıyorum ve bunun karakter 1 diyor. Bunu değiştirebiliriz aslında. Buraya çocuk diyebiliriz mesela. Evet. Ne yapsın? Boşluk tuşuna basıldığı zaman boşluk tuşu, boşluk 4 tane alıyorum böyle. Neden 4 tane aldım? Çünkü burada sağ, sol, aşağı ve yukarı ok tuşlarını kullanacağım. O yüzden de hepsini seçmem gerekiyordu. Bu yukarı ok tuşuna basıldığı zaman ne yapsın? Aşağı oka basıldığı zaman, sağ oka basıldığı zaman ve sola basıldığı zaman ne yapsın diyorum. Şimdi yukarı doğru, yukarı ok tuşuna bastığım zaman çocuk nereye gitmeli? Yukarıya doğru. Peki yukarı hangi yön? Y yönü. Y yönünün pozitif yönü. O yüzden de ben burada şunu yaparım. Y'yi değiştirin. Y'yi ne olarak? Mesela artı 25 olarak değiştirin dersem 25 yukarı gidecektir. Y yukarı ok tuşuna bastığım zaman. Peki aşağı bastığım zaman Y'yi bu sefer de negatif yönde ilerletmem lazım. O yüzden de burada da Y'yi ne diyorum arkadaşlar? Eksi 25 yönünde. Yani aşağı doğru eksi 25 döndür. Sağa gitmesi için X yönünü bu sefer de yatay olduğu için X. X sağ pozitif olduğu için sağ pozitif hemen X'i 25 yönüne döndür diyorum. Ve <clears throat> sol için de eksi 25 deyip negatif yönde döndürmesini istiyorum arkadaşlar. Bunları aralıkları biraz azaltalım. Yer açmış oluruz. Ve çalıştırdığım zaman dikkat ederseniz sağ ok, sol ok, yukarı ok ve aşağı ok. Böylelikle ne yapmış oluyorum? İlerletmiş oluyorum. Şimdi araçlara geldi. Şurada kırmızı aracıma tıkladım. Karakter 2 yerine buraya araç Kırmızı araç da yazabilirim. Evet, kırmızı araç ne yapsın? Aşağı yukarı durmadan hareket etsin. Sürekli olarak hareketten 10 adım gitsin. Sona geldiği zaman geri dönsün istiyorum. Dikkat edersen gidiyor ve geri geri. Tabii bu biraz çok hızlı olmuş oldu. O yüzden de ben bunu ne yapacağım? Evet, biraz adım sayısını bu anlamda küçülttük. 10 adım yerine 3 adım dedik. Bu şekilde ne yapacaktır? Daha yavaş gidecektir. Bunu yaptıktan sonra aynısını ikincisi için de yapacağım. İkinci aracımı aldım. Ve buna da yine diyorum ki tıklandığı zaman sürekli olarak ne yapsın? 10 adım yerine bunu azalttık. 3 adım dedik. Gitsin. Ama kenara geldiği zaman geri dönsün istiyorum dedim. Ve burada yön önemli tabii arkadaşlar. Bu yönünü tam olarak böyle tam sıfır, yani tam dik yönüne çevirmelisiniz. Evet. Evet, bunu böyle gördüğünüz gibi bunları arkadaşlar bu şekilde yapmış oldum. Şimdi burada amacımız buradaki çöp adamı arabaları çarpmadan karşıya geçirebilmek. Ama şunu yapacağız. Eğer adamla çocukla araç çarpışıyorsa durmasını isteyeceğim burada. Dursun diyeceğim. Biraz şunu küçültmek istiyorum. Biraz çok büyük. Evet, biraz küçültelim. Şimdi diyorum ki yine geldim. Tıklandığında eğer diyorum, sürekli diyorum. Eğer neyse, eğer ise operatörden veya'yı alıyorum ve algılamadan değiyor ise birinci değiyor veya ikinci de, yani ya birinci araca değiyorsa ya da ikinci araca, yani ya kırmızı araca değiyorsa ya da ne yapsın? Mavi araca değiyorsa, mavi aracın da ismini değiştirmemişiz, hemen değiştirelim. Mavi.
Araç. Tamam. Ve burada da mavi araç. Programı durdurmasını isteyeceğim. Programı durdur diyeceğim. Burada çalıştırdığım zaman, şimdi değdiği zaman program gördüğünüz üzere ne yapmış oldu? Durmuş oldu arkadaşlar. Biraz uzadı. O yüzden de geri kalan sadece bir skor değişkeni atayacağım ve çocuğun geçiş skorlarını bulmuş olacağız. Onu da diğer derste yapacağım. Görüşmek üzere. Bu derslik bu kadar. Yeter sanırım.